Arkadaşlar merhaba. Bu videomda sizlerle bu mevsimsel değişikliklere karşı kendimizi nasıl dinç tutarız, ruhsal anlamda nasıl daha fazla enerjik hissederiz, bu konuda size bir takım bilgiler paylaşacağım. Şimdi evet, yani bu sonbahara girdiğimiz bu günlerde genel anlamda konuşuyorum. Benim insanlardan, danışanlardan aldığım izlenimlere göre konuşuyorum. İnsanların çoğu ruhsal anlamda bir çöküşe geçiyor. Şimdi çok doğal. Yani yazın tatiller, güneş, deniz, kum, uzun günler, güneşli günler. E tabii ki bedenimizdeki parasempatik sinir sistemi de sürekli aktive olmuş oluyor. Zaten güneş, tuzlu su, e, temiz hava direkt bizi daha böyle coşkulu, daha heyecanlı, daha motive olmuş hissettiriyor. Beyin kimyamız, beden hormonlarımız, bedendeki kortizol, kortizol hormonunun azalması, e, bununla beraber serotonin, e, bizi iyi hissettiren hormonal bir dönüşüm yaşıyoruz. Şimdi bu son bulduğunda zihinsel bir koşul ve şartlar üzerinden kışın da gelişini bu yaşadıklarımızın tam tersi olarak düşünmeye başlıyoruz. Kısa günler, güneşin daha az parlak olduğu, evimize kapanacağımız, yağmur, çamurun olduğu bir süreç olarak düşündüğümüzde e, tabii ki de bu önümüzdeki süreç gitgide bize göre uzuyor ve sabahleyin kalkacak enerji bulamıyoruz. Karanlık güne uyanmak, buz gibi bir havada işimize gitmek, bunları düşündükçe daha da bir çöküşe geçiyoruz. İşte sonbahar, kış aylarında depresyonların, panik atakların, endişe ve kaygıların artmasının sebebi bu. Çok boyutlu düşünüyoruz olayları. Her şeyiyle yaşadığımız deneyimler üzerinden ilerliyoruz. Bakın, olayları bu açıdan değerlendirdiğinizde emin olun ki mevsim değişikliği hiç önemli değil. Yazı dahi bu şekilde negatif yönüyle düşünün, yaz da sizin için bir çöküş olur. Ama biz olaylara farklı açıdan bakıyoruz. Yazı tatillerin olduğu, denizin, güneşin, kumun, temiz havanın olduğu bir süreç olarak görüyoruz. Ona zaten zihin şartlanmış ve o koşulları oluşturuyor. Ve biz e, ilkbahar aylarında Kendimizi daha coşkulu hissediyoruz. Çünkü ona programlanmışız. Ama emin olun ki ben size kendimden örnek vereyim. Sonbahar ve kış hiç fark etmez. Eğer kendi içinizde enerjinizi kontrol edebiliyorsanız ve kendinize tam anlamıyla vakit ayırabildiğiniz bir zaman veya işte farklı bir süreç olarak baktığınızda sonbahar, kış aylarına yaz aylarından hiçbir farkı yok. Ve şunu size belirteyim. Yazın spor anlamında çok fazla vakit ayıramıyoruz kendimize. Sıcak günlerde çok spor yapamazsınız. E, tatillere gittiğinizde kendinize eski e, belli bir düzende yaptığınız spor, spordan bahsediyorum, e, hobilerinizden bahsediyorum. Düzenli yapamıyorsunuz. Sevdikleriniz, ailenizle fazla iletişime geçemiyorsunuz. Şimdi bakın bu sürecin tam tersi aslında olayları bu gözle baktığımızda sonbahar, kış aylarında daha bir eve kapanmış oluyoruz. Evimizde daha fazla vakit geçiriyoruz. Sevdiklerimizle, ailemizle daha fazla iletişime geçiyoruz. Emin olun ki çoğumuz böyle. Kendimize daha fazla vakit ayırıyoruz. Spor olsun, hobi olsun daha düzenli yapıyoruz. Ve olayın bu sürecini göz önüne almak yerine biz sonbahar kış aylarını yağmur, çamur, kısa günler, buz gibi hava, eve kapanacağız, ee, işte e, tatilden uzak, e, tamamıyla o karanlık günlere sanki böyle hani e, atılmışız ve kaçamayacağız gibi olayları çok boyutlu, çok detaylı düşünüyoruz. Burada ben hep size daha önce de videolarımda şöyle bir e, cümle kurdum. Olayların detayları yerine, bu eşyalar için de geçerli söylemiştim size. Yüzeylerine baktığınızda, sadece yüzeylerine odaklandığınızda eşyanın ağırlığı hafifler, olayların da zorluğu kolaylaşır. Zorluğu azalır. Çünkü siz aradaki sürece takıldığınız an o sürece enerjinizi yönlendiriyorsunuz ve o süreci besliyorsunuz. Sonbahar ve kış ayları için de böyle. Onun sadece negatif yanlarına enerjinizi akıttığınızda o size yansıyor. E bedeninizdeki sempatik sinir sistemi devreye giriyor. Stres, gerginleşiyorsunuz. Bizi iyi hissettirecek hormonları bloke ediyoruz. Beyin kimyamız ona göre. Dış dünyaya alarm vaziyetindeyiz. Beyin dalgalarımız beta'da en hızlı süreçte. Bu durumda beden ne oluyor? Yoruluyor. Bu gerginliği kaldıramıyor ve sonuç depresyon.
Panik atak, endişe, kaygı. Evet, bununla beden deşarj olmaya çalışıyor. Çünkü biz atalarımızdan gelen bir bilgiyi taşıyoruz. O bilgi hep mevcut burada. Geçmiş, gelecek tüm bilgiler bizde mevcut. D N A'mızda, hücrelerimizde. Bu nedir? Eğer bir zor durumla karşılaştığında ya kaçacaksın, o ortamdan uzaklaşacaksın ya da savaşacaksın. Şimdi sonbahar kıştan kaçamıyoruz. Sonbahar kışla savaşamıyoruz. E ne oluyor? Biriken o baskı ne oluyor? Ya depresyona sizi sokuyor ya da panik atak, endişe, kaygı gibi dışa vurumla kendini boşaltmaya çalışıyor. İşte buna çok dikkat edin. Bu aylarda kendinize vakit ayırın. Sabahleyin kalktığınızda güne kendinize daha fazla vakit ayırabileceğiniz, daha her şeyi düzenli yapabileceğiniz için e, o gözle bakıp kendinizi iyi hissettirin. Bakın bu kontrol sizde. Düşünceler kontrol edilebilir. Onlar size ait değil. Bu düşünceleri yakalayın. Günün sürecine değil. Ben tam anlamıyla şu an kendime nasıl daha fazla katkıda bulunabilirim? Yani bu aylarda ben nasıl kendimi geliştiririm ki yazın daha sağlıklı olayım. Yazın bol bol tatil yapayım. Yazın kendime daha fazla vakit ayırayım. Ona odaklanın. Aradaki sürece değil. Bunu korkular için de ben size söylüyordum hatırlarsanız. Uçak korkusu olanlar, uçağa binip de oraya gidişe değil, oraya gittiğinizden sonraki sürece odaklanın. Aynı şey hiç değişmiyor. Sonbahar kışa değil, sonbahar kıştan sonraki sürece odaklanın. Bunu kendinize ayıracağınız harika bir zaman, harika bir kazanım olarak görün. İşte olayları böyle değerlendirdiğimizde arkadaşlar bypass yapmış oluyoruz. Kısa yol. Yani sürece değil, sürecin sonuna odaklanın. Ve emin olun ki şöyle bir geriye baktığınızda bazen diyoruz onu. Oo, kış amma çabuk geçti ya, hiç anlamadım. Çünkü farkında olmadan çoğunuz belki de yaza odaklandınız. Yaz planlarınızı şimdiden yaptınız. Yazın nereye gideceğinizi, neler yapacağınızı şimdiden planladınız. O zaman o sonbahar kış öyle hızlı geçecekti, siz bile inanamayacaksınız. Dolayısıyla artık e, şu andan itibaren genel anlamda olaylara lütfen sürece değil, sürecin sonunda size kazandırdıklarına bakın.
O zaman korkularınız kalmaz, endişeler, kaygılar hepsi bir bir yok olup gider. Çünkü yoğunlaştığınız yerde enerji beslenir. O enerji orada büyür ve size yansır. Bir sonraki videomda tekrar görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, mutlu ve güzel günler diliyorum. Arkadaşlar bir Ekim iki bin yirmi iki Cumartesi günü İstanbul e, Nişantaşı Lotus'ta atölyemiz olacak. E, ben bu konuda bilgi verdim e, kısa videolarımda, Reels'lerde ve bir takım sosyal medya hesaplarımda e, haberini bildirdim e, hepinize. Ancak buradan da tekrar edeyim. E, mucizeler lafta değil, gerçekten hayatınızın gerçek, gerçekliklerinde olacak. E, bu çalışmalar kolektif bir enerji ağına yönelik olduğu için e, son derece güçlü enerjilerle çalışıyoruz o atölye çalışmalarında. Eğer imkanınız olursa katılın derim. Görüşmek dileğiyle.